Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Shake'siz yapamam. Arkadaşlar, Diana ile birlikte teleferiye biniyoruz. Diana. Teleferiye ben hayatımda hiç binmedim. Dedi ki beraber binelim. Aha bak böyle bir şey. Yemin ediyorum 30 grivna. Hurda gibi bir şey moruk yani. Bu var ya, bir düşse paket olacağız. Allah korusun. Hepimiz öleceğiz yemin ediyorum. Bok yoluna gideceğiz yani. İki video çekeceğiz. Artistik yapacağız diye. Dayı. <laughs> Тебе не страшно?
А тебе страшно?
Нет.
Да, конечно.
Я приехал из Bayrampaşa. Biz korkmayız aslan. Biz Bayrampaşalıyız. Bak böyle. Şimdi burada bir şey yokmuş da havaya falan çıkıyormuş. Öyle söylüyorlar. Şimdi bak arkadakilere. Oh. Oh bak. Hop. Vallahi bak bro, Ukrayna bu bir kopsa var ya, paket olduk hepimize. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Düşünsene teleferiye bindi. YouTube videosu çekecek, hava atacak diye öldü. Şimdi çok değil, birazdan yükselecek. Arkadaşlar teleferiksiz yapamıyorum. Muhakkak her gün shake'imi alırım. Haftada bir gün teleferiye gelirim. Bu benim için bir zevk. Doğa havası, orman havası almak adeta beni büyülüyor. Şaka yaptım ama ilk defa bindim. Dedim ya. Ya güzel de moruk, şöyle bak böyle durun durun ediyor, korkutuyor. Ha, durun durun ediyor, korkutuyor. Bakın sizin için ölüm riskine giriyorum. Yemin ediyorum bak böyle. Bak, ahan da vallahi öleceğiz. Bak. Uy böyle korkunç oluyor ha. Bakın aşağıya. Diana. Altıma sıçtım. Böyle şey yapılır mı? Bak şimdi parka geçiyoruz. Parktan geçeceğiz. Çok iyi, çok iyi. Vallahi. Vardır ha bura 15 metre falan. Ah.
Нажми на паузу.
Arkadaşlar sinsice ormanın içinden ilerliyoruz.
Ananı Ay. Ama korktum lan, sandalye kapanıyormuş moruk. Vallahi paket alıyorduk.
Саржин Яр.
Aa, Sarjin Yar. Park burası. Bizim oradaki park. Oğlum rahat durun, rahat. Rahat durun. Teleferikte böyle şeyler yapma. Öküz. Şaka şaka yapabilirsiniz, bana ne. Ormanın içinde evler var. Bak böyle. Bayağı iyi. Manzara da yakıyor ha. Bak burada kapı var. Böyle açıyor. Şöyle böyle açıyor. Ya bakıcı. Arkadaşlar zirveye çıktık. Burası zirvemiz. Özgürlük diye bağırasım geldi, gaza geldi. Bak bak. Tavuklara bak, paten yapıyorlar. Şans. Bak yine tabure böyle kapandı. Az önce aklım gitti vallahi. Bak burada insanlar, o halı saha. Şimdi bizim mazlumlar olsa ne maç yapardık ha. Bak bak bak. Masa tenisi. Okulda ne oynardım ha. Bak böyle ne güzel insanlar spor yapıyor. Parka geldik. Oğlum ne güzel yapmışlar ya. Tepeden güzel gözüküyor ha. Aha abla baba selfie çekiyor bak. Aşkım uçuyorum. Tamam canım uç. Ok.
Telefon buradan düşse var ya, kap da yok, paket olur. Arkadaşlar son durağa geldik. Güzel bir teleferik yolculuğu. Bak burada da iki tane tavşan vardı. Güzel bir teleferik yolculuğu yaptık. Şimdi bak dayı bekliyor orada. Şimdi bisiklet kiralayacağız. Kimlik falan da almıyorlar ha. Bak buraya geliyorum böyle parkta bisiklet kiralıyorum. Kimlik falan almıyorlar. Alıp bisikleti götürsem ne yapacaklar ki acaba? Ha öyle bir şey yapmam da merak ettim. Kimlik falan almadıkları için. Arkadaşlar buradaki yaşam kimliğimi veriyorum. Herhalde benim Bayrampaşa'dan geldiğimi anladılar. Ben şundan kiralayacağım arkadaşlar. Hiç yorulamam. Diana bisiklet çevirsin. Ben şuna bineceğim. Otomatik kendi gidiyor baba. İlk defa bineceğim ha buna. Heyecan yaptım. Bak burada öyle kiralıyorsun geliyorsun. 10 lira falan saati. Bak şunlardan da kiralayabiliyorum. Arkadaşlar bastı mı gidiyor. Bak yanında bunu kiraladı. Bu yorulacak yani. Bak ben yorulmayacağım baba, mis gibi. Ne yoracağım kendimi ya. Arkadaşlar şunu kiraladım. Böyle bir 15 dakikadır yapıyorum. Harbi Türkler şoför. Bak 10 numara sürüyorum. Acayip rahat bir şey. İlk defa kiraladık böyle bir şey. Ben ilk defa biniyorum. Şuna böyle basıyorsun. Böyle bak kilometresi falan var. Şarjı falan var. Basıyorsun gidiyorsun. Beni izleyin. Ben öyle bir kullanıyorum ki. Dur. Üstümüzü başımızı düzeltelim. Açılmasın oramız buramız. Bakın şimdi izleyin.
Can cause suicide and depression. Come on, I'm 26 and I know better than that. Come on, y'all. I do not respect that. Everybody have their own opinion. The people that might get mad with this video is the people that probably already embarrassed their child. You can't discipline your child in their room. Take something away from them. If they act up, well, my sons, if they act up, I'm like, son, you can't play the game today. They act up again, I'm gonna say, son, you gonna read a book all day today. You can't watch TV. That's it.
Bugün de bayağı kalabalık her yer. Bakın şöyle. Adamlar değişik bir şey yapmış. Ne güzel ama. Ya açıkçası yeşillik falan çok burada ya. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz biraz daha abone olun. Teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha böyle videolar gelecek kısmet olursa. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum.